Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun. Seslendiren Babür Rıza. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun.
Bakara Suresi otuz üçüncü sayfa. Ey müminler! O hoşunuza gitmediği halde savaş size farz kılındı. Haşiye bir. Bir hadisi şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim gaza etmeden veya kendini gazaya hazırlamaksızın vefat ederse cahiliyet ölümüyle ölür buyurmuştur. Cihada asker sevk etmekte elbette bazı cüz'i ve maddi ve bedeni zarar ve şer olur. Fakat o cihatta hayır kesir, büyük hayır var ki İslam küffarın istilasından kurtulur. Haşiye bitti. Fakat olur ki bir şeyden hoşlanmazsınız ama o sizin için hayırlıdır ve olur ki bir şeyi de seversiniz, halbuki o sizin için bir şerdir. Allah ise sizin için hayır olanı bilir de siz bilmezsiniz. Ey Resulüm, sana haram ayı, onda savaşmayı soruyorlar. De ki, onda savaşmak büyük bir günahtır. Fakat insanları Allah yolundan men etmek, onu inkar etmek, hem müminleri Mescid-i Haram'dan men etmek, ehlini oradan çıkarmak Allah katında günah cihetiyle daha büyüktür. Çünkü fitne çıkarmak ve müminleri inkara zorlamak öldürmekten daha büyük bir günahtır. Haşiye iki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kureyş'in ahvalini gözlemek üzere gönderdiği birlik bir Kureyş kervanıyla karşılaşmış ve ileri gelenlerden birini öldürerek ganimetlerle Medine'ye dönmüştü. Recep ayının son günü meydana gelen bu hadisenin Kureyşlilerce haram ayların ihlali olarak etrafa yayılması Müslümanlar arasında büyük üzüntüye sebep oldu. Birlikteki fertlerin yaptıklarına çok pişman olarak affedildiklerini beyan edecek bir vahiy beklemeye başlamaları üzerine bu ayeti kerime nazil oldu. Haram aylar İslam'dan evvel Arap kabileleri arasında savaşın yasaklandığı Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarıdır. Haşiye bitti. Ey Habibim! Eğer güçleri yetse sizi dininizden döndürünceye kadar sizinle savaşmayı bırakmazlar. İçinizden kim dininden döner de kendisi kafir olarak ölürse. Haşiye üç. Bazıların dinden rabıtaları, bağları kopsa o vakit o dinsizler hayat-ı içtimaiyede bir semmi katil, öldürücü zehir hükmünde zarar verecekler.
Çünkü mürtedin, dinden dönenin vicdanı tamamen bozulduğundan o mürted hayatı içtimaiyeye zehir olur. Haşiye bitti. İşte onlar yok mu? Onların amelleri dünya ve ahirette boşa gitmiştir. Ve yine onlar ateş ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Muhakkak ki iman edenler ve Allah yolunda hicret edip cihad edenler var ya, işte onlar Allah'ın rahmetini ümid ederler. Çünkü Allah gafur, kullarını çok bağışlayandır. Rahim, onlara çok merhametli olandır. Sana şarap ve kumardan soruyorlar. De ki, onlarda büyük bir günah ve insanlar için bir takım faydalar vardır. Fakat günahları faydalarından daha büyüktür. Haşiye dört. Bu ayeti kerime üzerine ashabın çoğu şarabı terk etti. Nisa suresinin kırk üçüncü ayetiyle getirilen içkili iken namaza yaklaşmayınız hükmü ile hemen hemen herkesin terk ettiği bu kötü amel, Maide suresinin doksan ve doksan birinci ayetleriyle tamamen haram kılındı ve bundan önceki ayetlerde de neshedilerek hükmü kaldırıldı. Haşiye bitti. Sana Allah yolunda neyi, kime sarf edeceklerini soruyorlar de ki, ihtiyaçtan fazla olanı Allah size ayetleri böyle iyice açıklar ta ki düşünesiniz. Haşiye bitti. Ayat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın ayetleri başlarında ve ahirlerinde, sonlarında beşeri aklına havale eder. Aklına bak der, fikrine, kalbine müracaat et, meşveret et, danış. Onunla görüş ki bu hakikati bilesin diyor. Haşiye bitti.
Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bir yolculuğun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalbimizde yankılandırmaya gayret ettik. Umarız ki gönlünüze dokunan bir anlam, bir huzur bırakabildik. Ben Babür Rıza. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo doksan altı nokta beş.